Merhaba, hoş geldin. Kimsin bilmiyorum. Belki sıkı bir takipçim, arkadaşım, belki de tesadüfen karşıma çıkan birisin. Yani aslında belki de ben senin tesadüfen karşına çıktım. Nereden baktığına bağlı tabii. Ama bugün şu anda bir arada olduğumuza göre sanırım biraz konuşacağız. Dinlersen benim anlatacaklarım var. Hayata dair, yanılgılara, kaybettiklerimize, belki telafi edebileceklerimize, belki de telafi edemeyeceklerimize yönelik şeyler üzerine konuşacağız. Yani ben bunlardan bahsetmek istiyorum. İsterim ki sen de bir şeyler söyle ama bu teknik olarak mümkün değil. Yani ben biliyorsun seni duyamam. Daha önce de söylemiştim izlediysen. Ama yazarsan okurum. Hep söylediğim gibi. Evet, biz insanlar bazı şeylerin kıymetini ancak kaybettiğimizde anlıyoruz. Sağlığımız gibi ya da büyüklerimiz gibi, eşimiz, dostumuz, arkadaşımız gibi. Ne zaman ki onları gerçek anlamda kaybettiğimizde aslında ne kadar kıymetli olduklarını anlıyoruz. Çünkü dost diyorum, arkadaş diyorum. Yani bunlarla bir yaşanmışlık vardır, öyle değil mi? Yoksa onlar arkadaşımız, dostumuz olamazlardı. Eşimiz misal. Yani kaybedince kıymetini anlayacağımız ne çok insan var etrafımızda. Ben bu yüzden kaybettiğim arkadaşlarımı, yani bir şekilde aramda sorun olan, kalbini kırdığım ya da bana gerçekten üzüleceğim bir hareketler olduğunda kendilerine kızdığım arkadaşları bir süre sonra tekrar kazanmak isterim. Benim de yapım böyle, yani o dostlukları tekrar devam ettirmek isterim. Çünkü onlar kolay elde edilmiyor. Bir birikmişlik var. Onlar için benim harcamış olduğum bir emek var. Bunların heba edilmesi ne kadar kötü bir şey, düşünebiliyor musunuz? Yani ben öyleyim en azından. Aslında bugün tabii kendimden bahsetmek istemiyorum. Bir hikayemiz var. Aslında hikayemiz biraz da işte bu tür şeylerden bahsediyor. Yani illaki ayağa kalkmak için düşmemiz mi gerekiyor? Sevdiklerimizin farkına varmak için kaybetmemiz mi gerekiyor? Ya onları tekrar bir daha kazanamazsak?
Ya öyle bir şansımız bir daha olmazsa? Hiç bu açıdan düşündük mü acaba? Hep yeniden kazanacağımızı mı varsayarak kaybediyoruz? Sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. İsterseniz hikayemize gidelim, ne dersiniz? Bir gece eve geç geldim. Eşim akşam yemeği için masayı hazırlarken elini tuttum ve boşanmak istiyorum dedim. Sözlerimden alınmışa benzemiyordu. Sakince nedenini sordu. Cevap vermek istemedim. Bu onu kızdırdı. Çatal ve kaşıkları fırlatarak bana "Sen adam değilsin" dedi. O gece hiç konuşmadık. Uyuyordu. Evliliğimizin bitmesinin ardındaki nedeni bilmek istiyordu. Bense tam olarak ne cevap vereceğimi bilemiyordum. Kalbimi Jane'e kaptırmıştım. Artık eşimi sevmiyordum. Ona acıyordum. Derin bir vicdan azabı içerisinde evi, arabayı ve şirket hisselerinin %30'unu alabileceğine dair bir boşanma anlaşması hazırlattım. Görür görmez yırtıp attı. 10 yıldır hayatıma ortak olan kadın artık bir yabancıydı. Harcadığı zaman ve verdiği emeğe acıyordum. Ama söylediklerimi geri alamazdım. Bir gün yanımda bağırarak ağladı. Aslında bu tepkiyi ilk kez boşanmak istediğimi söylediğimde bekliyordum ondan. Boşanma fikri artık daha gerçekçi geliyordu. Yine bir gece eve geç geldim. Masanın üstünde bana yazdığı bir yazıyı gördüm. Yemek yemedim. Hemen uyumaya gittim. Sabah bana boşanma koşullarını anlattı. Benden tek bir şey istemiyordu. Boşanana dek hayatımızı eskisi gibi yaşamamızı istiyordu. Nedeni ise gayet basitti. Çocuğumuzun sınavları yaklaşıyordu ve bu durumdan etkilenmesini istemiyordu.
Ayrıca bana onu evlendiğimiz gün eve kucağımda nasıl taşıdığımı hatırlattı. Mahkeme gününe kadar her gün onu kapıdan yatak odasına kadar kucağımda taşımamı istedi. Delirdiğini düşünmeye başladım. Ancak evde huzursuzluk çıkmasın diye garip olan bu teklifini kabul ettim. İlk gün eşimi kucağımda yatak odasına kadar taşıdığımda ikimiz de bir gariplik seziyorduk. Oğlumuz ise neşeli bir şekilde "Aslan babam, annemi kucağında taşıyor" diye alkışladı. Oğlumun söyledikleri içimde bir yerlere dokundu. Eşimi yatak odasından oturma odasına, sonra da kapıya kadar kucağımda taşıdım. Gözlerini kapattı ve sakince "Boşanacağımızı oğlumuza söyleme" dedi. Onaylayan bir ifadeyle kafamı salladım ve yere indirdim. İkinci gün duruma biraz daha alışmıştık. Göğsüme yaslandı. Bluzundaki parfümün kokusunu alabiliyordum. Fark ettim ki eşime uzun süredir kadın gözüyle hiç bakmamışım. Artık genç bir kız değildi. Suratında kırışıklıklar vardı ve saçları beyazlıyordu. Evliliğimizin ona verdiği hasar belli oluyordu. Bir anlığına ona ne kadar zarar verdiğimi anladım. Dördüncü günümüzde eşimi kucağıma aldığımda aramızda bir bağ oluştuğunu hissettim. Kucağımdaki kadın bana ve evliliğimize 10 yılını vermişti. Beşinci ve altıncı günde aramızdaki bağın giderek yoğunlaştığını gördüm. Mahkeme günü yaklaştıkça aramızdaki bağ daha da kuvvetleniyordu ve eşim giderek daha hafif gelmeye başladı. Bir sabah eşime yaşattığım acının farkına varmaya başladım. Bir anda ellerimi başını okşarken buldum. Oğlumuz o an içeriye girdi ve "Baba, annemi taşıma zamanı" dedi. Annesini her gün kucağımda taşımam, oğlumun hayatındaki en önemli şeylerden birisi haline gelmişti. Eşim oğlumuzu tuttu ve ona sıkıca sarıldı. Bense fikrimi değiştirmemek için kafamı çevirdim. Eşimi kucağıma aldım ve eliyle boynuma sardı. Onu kucağımda sıkıca tutuyordum. Tıpkı evliliğimizin ilk günü gibi.
Mahkemeden bir gün önce eşimi yine kucağıma aldım. Adım atmakta zorlanıyordum. Ne yapmam gerektiğine karar vermiştim. Jane'in yanına gittim ve ona, "Üzgünüm Jane, artık eşimden boşanmak istemiyorum," dedim. Her şeyin farkına varmıştım artık. Evliliğimizin ilk günü eşimi ilk kez kucağımda evimize taşımıştım ve ölene dek onu kucağımda taşıyacağıma yemin etmiştim. Eşime çiçek almaya karar verdim. Çiçekçi nota ne yazdırmak istediğimi sorunca da gülerek, "Ölüm bizi ayırana dek seni kucağımda taşıyacağım," dedim. Eve geldim, ellerimde çiçekler ve suratımda içten bir gülümsemeyle. Ben dışarıdayken eşimin vefat ettiğini öğrendim. Sonradan öğrendiğim kadarıyla eşim birkaç aydır kanserle mücadele ediyordu. Bense Jane ile ilgilenmekten bunu bile fark edememişim. Öleceğini biliyordu ve oğlumuzun bana tepki göstereceğini düşündüğünden boşanmamızı ona belli etmememi söylemişti. Oğlumun gözünde son ana dek eşini seven bir baba olarak görünmüştüm. Eşimi son kez kucağımda taşıdım. Günlük hayatımızdaki önemsiz ve sıkıcı görünen ayrıntılar aslında ilişkilerimizi şekillendiren şeyler. Ne kadar büyük bir evimizin olduğu, ne model bir arabamız olduğu ya da bir banka hesabımızdaki paranın miktarı hiçbir anlama gelmiyor. Para, araba ve ev gibi şeyler mutluluğumuza bir nebze de olsa katkı sağlayan araçlardır. Ama hiçbiri bize kalıcı mutluluk sağlayamaz. Birçoğumuz vazgeçtiğimiz an başarıya ne kadar yakın olduğumuzun farkına bile varamıyoruz. Başka bir hikayede, belki başka bir şarkı ya da şiirde ve kim bilir ne zaman ve nerede. Görüşmek üzere. Bugünlük hoşça kalın.